Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle Chickennw SMP'nin en iyisi olma yolunda devam ediyoruz. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun içinde böyle buglarla, laglarla falan filan savaştık. Base'imizi yükselttik. Bir de sizin için özel base'i patlattık. Yani ben olsam bu videoyu izlerim aga. Neyse o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Oğlum ya, deniz feneri keşke bulsaydık. Ben buraya öyle güzel şeyler yapardım ki deniz fenerimiz olsun. 9 10. Şöyle yapalım. 9 10. 20'lik büyü basabiliyorum da hala da biraz daha şey ihtiyacımız var.
Yanlış yapmışım.
<clears throat> Nasıl lan?
Yanlış yapmışım valla.
Çaresizim, çaresiz.
Adam yerin içini kazmış, oraya base, küçük base yapmış. Bir gelsene. TP atsana. Base denmez ama bir şey buldum yani. Baksana bu ne mesela?
Aa, üstüne şeyleri falan var, bakayım tuzağına. Bu ne oğlum? Buraya, aa bak buraya getiriyor böyle. Burada TP kabul ediyor, sonra şuraya gelip şuraya kabul kapatıyor, vuruyor adam. Şu an umarım video burası güzel çıkıyordur, korkuyorum.
Evet.
Evet. Artık öyle bir ev yok. Ne oluyor lan? Chat niye bu kadar aktifleşti?
Ne yazıyorlar?
Aa çıkın mıkın. Aa çıkın gelmiş. Çıkın değilim. 1, 2, 3, 6 tane daha alalım. Şöyle söyleyeyim sana, bayağı bir ocak koyuyorum şu an. Bayağı ocak yapıyorum.
Şeyde
Testa var mıydı oğlum? Niye ben o kadar
24 tane falan vardı hatta. Yatağın yanındaki chest'te.
Bak, aa harbi. Düşünsene herhangi bir yerde böyle koordinat yazıyormuş. Ben de bilmiyormuşum. Salak gibi bizi kaptırıyoruz böyle.
Oha oğlum bu ne? Yuh yani. Artık zengin miyiz?
Lan.
Ne oldu?
Sunucudan attı beni.
Nasıl attı?
Bildiğin attı.
Beni atmadı.
Gençler bu arada burada sunucu lag'a girip kapanıyor. Yani restart yeme durumu var. O yüzden kaydı tekrardan başladık, izlemeye devam edebilirsiniz. Öldürme beni. Oğlum bu ne lan, burada su yok ha. Oğlum çok feci vuruyormuş lan. Oo öleceğim öleceğim öleceğim. Ana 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 aç. <laughs> Ay oğlum bu ne? Adam beni öldürecek. Lan oğlum lag'dan çıkamıyorum ha. Tamam.
Bir kirpi balığı tarafından öldürmediği kaldıydı. Onda az önce oluyordu.
Canım kaldı şu an.
Ha, Combat X yan tarafı lan.
Aa. Lobiye yattı ya. Hah. Girdim. Girdim. Yeter, bir daha atılırsam gerçekten yani.
Peki.
Yap oğlum 67 MS var, bu kadar laglı olmaması lazım. Gençler şu anda bu base'i bulduk. Yani şu anda bu arada gece kayıt alıyorum. Bayağı da bu uykum var. Şöyle söyleyeyim size, biz bu base'i bulduk. Şimdi burayı patlatacağız. Önceki videoda söz verdiğimiz gibi. Yani patlatacağız. Pek bir olay yok. Neyse izlemeye devam edebilirsiniz. Hatta ben burayı patlatayım, sen orayı patlat. Burayı patlatıyoruz. Neden? Canımız istiyor kardeşim. Şu an büyük ihtimal ana oğlum ölümsüzlük totemi patladı.
Aa, ölümsüzlük totem patladı.
<laughs> O zaman direkt home çekiyorum ben tekrardan. Büyük buldum. Hem de odunları duruyor. <laughs> Odunları duruyor, yes be. Yok ama kapıyı açmışlar.
Nether blokları koymuşlar bize, tamam. Odunlara durmuyor lan. Bu odunlardan ne istiyorsunuz ama? Lan adamlar her şeyin odununu kırmış. Tarlanın odunundan ne istedin ha? Oha oğlum şu şeye bak. Şuraya gelsene çabuk çabuk, yanıma gel, yanıma gel. Şuraya baksana bak. Lan buradan buraya gitmiyor.
Ne lan? Onu satayım düşüyordum.
Baksana ya, oha. Mağaranın içinde köy var lan.
Benim su kovam yok. Su kova satsana kılıç yapacağım. Dur.
Ölümsüzlük totemi al eline de. Oo.
Oo, vay canına.
Kaç tane gelecek? Şu an 0 tane elmasım var. Tamam olmaz. Forma böyle. Bir tane oğlum 7 tane geldi lan. Burada kaç tane vardı? Aha elmas gördüm şurada. Bu ne oğlum? Buradan niye daha fazla geldi? Buradan da 16 tane geldi. Abo ben buraya nasıl gideceğim? Aktif hale getirip kaçsam ne olur? <gasps> Ananı. Heh tamam kaçtım ben. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. De burada bu bölümde ne yaptık? Gittik. Burayı yaptık. Burayı yaptık. De burayı yaptık. Üçüncü de laglarla savaştık böyle. Laglara karşı 1v1 attık. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi sevmiyorum. Seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.